Merhaba. Bu videoda pomponlu tek katlı bere öreceğiz. Neden tek katlı? Çünkü bazen de böyle kalın iplerle tek katlı bere yapmak hem çok şık hem de çok rahat oluyor. Bu kadar kalın bir ip kullandığımız zaman çift katlı yaptığımızda bunaltıcı olabiliyor. Dolayısıyla bugün kenarları bu şekilde kendinden kıvrık bir bere öreceğiz. Ne lazım? İp, örgü makinesi, iğne, makas, pompon hazır alabilirsiniz, kendiniz yapabilirsiniz. Ve pomponu tutturmak için bir adet düğme. Başlayalım. Evet, ipimizi makinamıza geçirmekle başlayalım. Bir numaralı iğnemi hemen önüme getiriyorum. Birinci siyah iğne. İpimi ilk siyah iğnenin arkasından makineye geçirip birazcık döndürüyorum. Diğer iğnenin arkasından, bir sonrakinin önünden, yani tek iğnelerin önünden, çift iğnelerin arkasından gibi de özetleyebiliriz. Bu işlemi yaparken ipin üzerinde bir gerginlik bırakmıyorum. Yani ipi germiyorum böyle. Sona doğru geldim. Sayacımı sıfırlıyorum. Bu makineye ilk geçirdiğimiz ip bizim örgümüzün toplam sıra sayısından sayılmıyor. Yani onu bir sıra olarak saymıyoruz. İpimi olağa geçirdim. Ve şimdi kolu döndürmeye başlayacağım. Kullandığım iple tek kat 60 sıra ile 65 sıra arası güzel oluyor. 60 yaptım, bana biraz kısa geldi. 62-63 sıra kadar öreceğim.
Evet, toplam 63 sıra ördüm. İpi oluktan çıkarıyorum ve tüm çemberin etrafını çevirecek uzunlukta bir kuyruk kesiyorum. <coughs> Pardon. 5-6 sıra ilerliyorum. Ben ilmekleri toplarken özellikle bu makinede makine ile birlikte gelen iğneyi kullanmayı seviyorum. Çünkü şöyle ucunda hoş bir kıvrımı var. O da buradan iğnelerin içinden ilmekleri almaya çok yardımcı oluyor. Makineyle birlikte gelmişti. Başka hesaplarda bunların metal olanlarını gördüm. Aynı bu iğne gibi ama böyle metal. Onu bulamadım henüz. Bulursam alabilirim. Çünkü bunu birazcık zarar vermişim bile. Plastik daha kolay deforme oluyor. Evet. Birinci ilmekten başlıyorum. Teker teker tüm ilmeklerimi toplayacağım. 63 sıra ördüm. 60 bana biraz kısa gibi geldi. 65 de fazla olacaktı. O ucundaki kıvrılan kısım kötü durabilir diye düşündüm. Şimdi bütün ilmekleri alalım. Bakın ilmek kaçırdım. <laughs> Şimdi onu geri yakalamam lazım. Bunu aldım. Bu kaçtı. Şimdi tığımı şu. Bu da çok biraz nazlı bir ip. Çok fiberli böyle. Hop, geçirdim. Yakaladım. <laughs> Küçük kazalar her zaman olabilir. Ve 46. Evet.
Şimdi birleştirmeye geçelim. Evet, işimizi makineden çıkardık. İlk hamle neydi? Esnetmek. Önce boyuna, sonra da enine güzelce esnetiyorum. Elimdeki çatlaklar da ipin fiberlerine takılıyor. Yay. Evet, şimdi bir tarafından başlayarak ne tarafını tepesi yapsam sanki aynı gibi, fark etmeyecek. Burası tepesi olsun. Bu benim kullandığım ip gerçekten biraz nazlı bir ip. O yüzden dikkatli toparlıyorum. Çok hızlı ve sert bir şekilde çekmiyorum. Çünkü kendi yününün üstüne toparlanıp sıkışıp kopabiliyor. Diğerlerini yaparken öyle bir an yaşadım. Toparladım ama biraz daha böyle nazik hareket edilsin istiyor. Bakın bir yandan büzüyorum, bir yandan düzeltiyorum. Bu kısım gerçekten önemli. Yoksa bir tarafına doğru böyle büzülüyor ve hoş olmuyor, görüntüsü güzel olmuyor. Böyle daha düzenli, daha güzel bir yuvarlak elde ediyorum sütün tepesinde. Şimdi burada diğer akrilik iplere yaptığım gibi çok sert bir şekilde çekmeyeceğim. Çünkü gerçekten dediğim gibi nazlı bir ip. Dolayısıyla şöyle iğneme geçireyim. Aslında bu da %70 akrilik, %30 yün. Fakat böyle farklı bir şekilde dokunmuşlar. O yüzden biraz daha narin bir yapısı var ama bereye dönüştürdüğünüz zaman da çok hoş, çok tatlı oluyor. Şimdi dediğim gibi buna çok fazla asılmamak için önce bir tane düğüm atacağım. Şöyle. Şimdi bu dairenin etrafından en tepedeki ilmeklerin içine girip hop, bir iki tur atıp burayı sağlamlaştıracağım, tepe kısmını.
Burayı kapattım. Bir tane de düğüm attım. Şimdi ip içeri giriyorum. Bu bere tek katlı olduğu için ipi böyle iki katın arasına saklama gibi bir şansım yok. Dolayısıyla arta kalan ipin bir kısmını buradaki ilmeklerin altından geçireceğim. Ondan sonra keseceğim. Şimdi bu uç kısmını yapacağız. Bu kısmını. Burada önemli olan nedir? Bunun bağladıktan sonra hala bir yetişkinin kafasına geçebiliyor olması gerekiyor. Dolayısıyla şöyle güzelce esnetiyorum. Hatta bir kafanıza bir kere bir takın. Ve bu ipin kaldığı yeri elinize tutup işaretleyin. Mesela benim için o burası. Şurası. Şimdi tekrar bu uca iğne geçireceğim. Evet. Şimdi bu ipi saklamam gerekiyor. Görünüyor değil mi? Evet. Şimdi buradan biraz ipin geldiği ilmeğin içine giriyorum. Birkaç ilmek ilerleyeceğim. Şöyle. Birkaç tane daha gidelim. Böyle 7-8 ilmek kadar uygun olur diye düşünüyorum. Buraya geldim. Burada bir düğüm atacağım. Aynen buraya geldiğim yere yöne geri dönüyorum.
Evet. Sanıyorum bu kadar yeter. Buraya da bir düğüm atalım. Bir, iki düğüm. Bu ipi artık keselim. Bakın bunun daha fazla başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Kendi kendine böyle kıvrılacak. Şimdi bir de pompon takalım. Eğer bu şekilde hazır pompon kullanırsanız bunların lastiği olanlar var. Mutlaka bunlardan alın. Böyle daha püfür püfür görünmesi için bunu çok hızlı bir şekilde bir sallayabilirsiniz. Ya da saç kurutma makinesi sıcak ayarında böyle 10 saniye kadar saç kurutma makinesi tutabilirsiniz. O çok daha etkili oluyor. Onu daha sonra yapalım. Şimdi parmağımı geçirdim. Tek kat olduğu için oldukça kolay. Buradan lastiği yakalıyorum. Aldım bu tarafa doğru. Bunu çocuk kullanmayacağı için iple düğmeyi buraya dikmedim. Yani çok gerekli değil. Çünkü zaten bu lastik ve bu düğme bunu yerinde tutuyor. Ama küçük çocuklara yaptığım her şeyde bu düğmeyi sımsıkı bir şekilde dikiyorum ben berenin içine. Pompon çıksa da belki bir şey olmaz ama düğme riskli olabilir diye. İşte bu kadar. Çok şık oldu. Teşekkürler.